Schon wieder sein.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Kalt? Nein, nee,
Ben çok şükür iyiyim.
Ich glaube, er macht gerade kalt. Ach so, egal.
Evet arkadaşlarım, kardeşlerim. Videoyu yapmamın sebebi ben bugünden itibaren sırf su içme yani oruç gibi sırf su içme, Allah Allah, sırf su içmek istiyorum.
İstiyorum. İçeceğim.
<laughs>
Su içeceğim.
Çocuklarım bana Türkçe öğretmeye başladı, kalkıyorlar. Su içeceğim. Yani bugünden itibaren sırf suyla yaşamayı, ya kaç gün dayanacağımı bilmiyorum ama bir denemek istiyorum. Bir deney olsun, eksperiment olsun. Deney olarak bugünden itibaren yani son yediğim yemek, gıda
17:50 Uhr.
bugün Perşembe, 6. ayın 4'ü, yani Haziran mı oluyor? Haziran'ın 4'ü. Saat 17:52, yani 5:52 öğleden sonra. Son yediğim yemek. Bakalım. Bundan sonra sırf su içeceğim. Kurkuma, Almancası kurkuma, Türkçesi serdeçal. Yani sabah kalkınca böyle midemin, bağırsaklarının temizlenmesi için suyun içine serdeçal koyacağım.
Hm?
Böyle 2 çay kaşığı, 2-3 çay kaşığı serdeçal. Biraz da limon.
Und Karabiber.
İçine limon, biraz da karabiber. Karabiber acaba sırf su içtim mi zarar vermez mi?
Doch, ist gut. Karabiber, das ist wichtig.
Bir de biraz karabiber içine atacağım. Bunu sabahları içeceğim.
Das hilft dem Körper entgiften.
Yani evet, kararını verdim. Bakalım. Bir gün dayanacağım mı? İki gün mü dayanacağım? 3 gün mü dayanacağım? Ben böyle bir şey 2010 senesinde bir kere yapmıştım. Sırf su içmiştim ve 7 gün dayanmıştım. Ve bunu bir tekrarlamak istiyorum. Kendimi nasıl hissedeceğimi evet denemek istiyorum. Ve size her gün devamlı hislerim üzerine, yani nasıl hissettiğimi kendimi Berichterstattung yapacağım. <laughs>
Mhm.
Yani size her gün bilgi vereceğim.
Auf dem Laufenden halten.
Bilgi vereceğim. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdiden itibaren başlıyorum. Görüşürüz. İyi günler.